Aslında biraz evvel söyledim. Yani e, iftarı yasaklamak, e, teravihi yasaklamak, sahuru yasaklamak kesinlikle caiz olamaz. Ve bir devletin böyle bir yetkisi olamaz. Pandemi bahane ederek ibadetler ve e, e, insani münasebetler yasaklanamaz. Devletin diyebileceği şudur: mesafeli olun, birbirinize bulaştırmayın. Diyebileceği budur. Toplu iftar yapmayın, bilmem teravih kılmayın, sahur yapmayın diyemez devlet. Hiçbir devletin böyle bir yetkisi olamaz. Bu diktatörlüktür. Elimde güç var, istediğim yaparım demektir. Bunun manası budur. İnsanların özgürlüğünü kısıtlamaktır. Ben komşumla, akrabamla iftar yapacağım. Senden mi izin alacağım yani? Devlet kim ki? Devlet kim oluyor ki? Ben komşumla iftarıma karışıyor. Burası Çin mi oldu? Sovyetler zamanını mı yaşıyoruz? Burası Doğu Türkistan mı burası? Çin'i kınıyorduk, aynısı burada. Ama tabii orada <clears throat> Çin daha aleni yapıyor. Daha erkekçe yapıyor. Ben diyor e, İslam düşmanıyım diyor. O şekilde yapıyor. Hiç olmasa erkekçe yapıyor. Burada pandemi denilerek yapılıyor. Ama zerre kadar aklı olan herkes anlar ki bu iş pandemi için değil. Bu işte başka işler var. Dolmuşta yan yanayız. Uçakta yan yanayız. Çarşıda, pazarda, iş yerinde, her tarafta yan yana insanlar. Ve onlara karışmayacaksınız. Buna gelince yok iftar yasak, yok şu yasak, yok bu yasak. Yani devletin bunu söyleme yetkisi olamaz. Böyle bir hakkı olamaz. Burada çok açık. Bunun bir açıklaması yok yani. Hiçbir mantıklı açıklaması yok bunun. Neden Ramazan'a, Ramazan'dan önce saat dokuzdaydı sokağa çıkma yasağı? Ve neden Ramazan gelince yediye alındı? Neden insanlar akşama kadar beraberler? Neden iftarda beraber değiller? Neden yatsı namazını, o da şimdilik bakayım, bakın daha sonra ne olacak? Yatsı namazını kılıyoruz on rekat. Neden sekiz rekat daha teravih kılsak ya da yirmi rekat olmasa bile sekiz de sünnettir. sekiz kılsak mesela ne olur yani? Ne olur? Şimdi Diyanet Başkanı açıklama yapmış. Mukabelede bir sakınca görmüyorum. E, mukabelede sakınca görmüyorsun da teravihde mi sakınca görüyorsun?
Senin diyebileceğin en fazla mesafeli durun, namazınızı kılın. Diyebileceğin budur. Maskeyi şart koşuyorsan koşabilirsin. Mesafeyi şart koşabilirsin. O kadar. İnsanların namazına hangi yetkiyle karışıyorsunuz ya? Ben buradan şunu, tüm Türkiye'ye şunu e, ilan etmek istiyorum. Eğer A K P'nin şu yaptıklarını Ramazan'ın sönük geçmesini sağlamak için şu yaptıklarını C H P yapsaydı İslami camia C H P'nin ne dinsizliğini bırakırdı ne imansızlığını. Her lafı söylerlerdi. A K P yapınca herkes sus pus. Kimse konuşmuyor. Yani Hazreti Ali'nin bir sözü var. Kim demiş ona bakma, ne demiş ona bak diyor. Kim yapıyor? O önemli değil. Ne yapıyor? Bu önemli. Yaptığı şey meydanda. Yaptığı şey meydanda. Kendileri bütün kongrelerini yapıyorlar. Ondan sonra Ramazan yaklaşınca artık kongreleri bitiriyorlar. Sonra artık bundan sonra her şey yasak diyorlar. Yani kuş kadar beyni olan bu işin içinde başka işler olduğunu, Ramazan'ın sönük geçirtmek istediklerini, Ramazan düşmanlığı olduğunu anlar. Kuş kadar beyni olan bunun pandemiden olmadığını anlar. Burada bir samimiyetsizlik var. Yatsı namazını kılıyoruz. Teravih evde kılınacak. Camide kılmak yasak. Yani bir akıllı insan varsa bunu bana açıklasın yani. Cuma namazı kılıyoruz. Teravih yasak. Yani bir tane akıllı bana bunu açıklasın da ben de, ben de öğreneyim yani. Benim aklım bunu almıyor. Kimseninki de almıyor. Herkes de bunu konuşuyor. Aslında milyonlarca insan her şeyin farkında. Ama partilerine zarar gelecek diye konuşmuyorlar. Kimi de devletten korkusundan konuşmuyor. Ama Allah'tan korkmuyor. Allah'tan bu kadar korkmuyorlar. Devletten korktukları kadar Allah'tan korkmuyorlar. Partilerini düşündükleri kadar İslam'ı düşünmüyorlar. Bunun bir açıklaması yok yani. Tamamen ihanet yani bu. Yani keşke bunu yapan C H P olsaydı, insanlar daha çok tepki gösterirdi. Ve o zaman yapacak, yap, yani yapmak isteseler bile yapamazlardı. Şimdi A K P'nin eliyle İslam'a en büyük darbeyi vuruyorlar. Ve insanlar e, susuyor. Nasıl bir bildikleri vardır diyorlar. Halbuki hiç de bir bildikleri yok yani. Tamamen teslim olmuşlar. O din düşmanlarına teslim olmuşlar.